Genel Başkanımız bunu açıklarken o gün sonraki günlerde anlattı biliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı iç cephe güçlendirilmeli konuşması üzerinde ben de bir şey yapmalıyım ve Demlere gidip elini sıkarak bir dönemi açtım. Açtı zaten sonraki. O günde zaten çok tartışılmıştı, çok önemli karşılanmıştı. Türkiye'nin böyle barış, huzur, birlik havasını Genel Başkanımıza uzattığı el o gün gündem olarak Türkiye'ye bir hakim olmuştu.
Evet.
Hatırlatı böyle bir şey hatırlıyorum.
İşte bu kare yani ekranlara da getiriyoruz Esma Hocam.
Tarkan Bey'in ifade ettiği gibi çok önemli tarihi bir andı. Cumhurbaşkanı'nın iç cepheyi kuvvetlendirmek ki bunu Sayın Genel Başkanımız sık sık ifade ederler. Çünkü dağın arkasındaki gerçeği çok önceden gören Genel Başkanımız şu an Orta Doğu'da biliyorsunuz çok ciddi tehlikeli bir süreç var ve bu sadece İsrail'le Gazze'yle sınırlı değil, bütün Orta Doğu'yu biliyorsunuz yayılmış durumda bu risk. Dolayısıyla Sayın Genel Başkanımız her zaman iç cepheyi kuvvetlendirerek dışarıya yönelik daha kuvvetli bir duruş sergilememiz gerektiğini ifade ederler ki buradaki 1 Ekim'deki bu tarihi işte el sıkması da bir anlamda DEM Partililerle el sıkışması da buna işaret ediyor. Yani çok önemli siyaseten birçok siyasi parti genel başkanının yapamayacağı bir hareketti çünkü.
Evet. Evet, şimdi ilerleyen günlere geçtiğimiz zaman 22 Ekim'deki çıkışı da çok konuşuldu. Onu da konuşacağız. Fakat ilk önce Sayın Müftüoğlu, sizin değerlendirmelerinizi de alalım kısaca 1 Ekim'le ilgili.
Ben şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli 1 Ekim'de gerçekten çok önemli bir adım atmıştı. Tam bir yıl geçti ve yine 1 Ekim yarın için 1 Ekim geldi. Mutlaka MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli çok önemli bir adım denebilecek yine bir şeyler daha söyler diye düşünüyorum. Mutlaka yani çünkü Sayın MHP lideri Devlet Bahçeli Türkiye'yi düşünen, sürekli düşünen bir siyasi lider. Dolayısıyla 1 Ekim meclisin yasama yılının açılması itibariyle önemli. Herkesin gözü MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin üzerinde olacak. Kuşkusuz ki böyle olacak. Meclisteki 1 Ekim resepsiyonu da aynı zamanda var biliyorsunuz. Meclis Başkanlığı'nın uhdesinde gerçekleştirilecek. Ben de davetli olmakla birlikte tabii ki katılamayacağım. Muhtemelen Aybal Hanım siz katılır mısınız bilmiyorum.
Katılacağız inşallah. İnşallah katılacağız.
Muhtemelen katılacaksınız. Siz canlı olarak orada yaşayacaksınız bunları. Bizler de bize de aktaracaksınız. Bizler de ekranlardan izleriz muhtemelen. Ama şunu söylemek mümkün. Evet, bir yılda ne değişti? Neler yaşandı?
Türkiye bir yılda hangi adımları attı?
Şimdi onların hepsini konuşacağız.
Bunlara bak.
Bu bir ilk değerlendirme olmuş olsun. Cem Kaya'nın da bir görüşlerini alalım.
Evet.